Yönetim kurulumuz düzenli olarak toplanıyor bildiğiniz gibi. Öncelikle planlanan işlerimize odaklanıyoruz. Bunların hepsinin son teslim tarihi belli. Sevim Hanım'ın da bu konu hakkında bir şeyler söylemek istediğini sanıyorum. Sevim Hanım.
Siz devam edin. Raporları bana getirirsiniz.
Sevim Hanım odasında mı?
Toplantıda Jale Hanım.
Aa, öyle mi? Ee, benim onunla acil bir şey görüşmem lazım. Ben içeride bekleyeyim. Siz işinize bakın. Peki.
Ee, Simay Hanım şu anda toplantıda. Saat ikide yönetim kurulu toplantısı var.
Aa, e, Sevim Hanım, e, ben kusura bakmayın. E, Sayar Koleji ile ilgili önemli bir durum vardı da.
Ha, sorun değil.
Bazı dosyalara erişimim yok. Biraz da ben o yüzden...
Ha, bilgi işlemle konuşuyorum. İstediğin gibi girip çıkarsın arşivden, bakarsın.
Öyle mi? Ah, çok sevindim. Hem sizi de rahatsız etmemiş olurum. Sevim Hanım, bir sorun mu var?
Bir sorun yok desem pek inandırıcı olmayacak galiba şu durumda.
Buldun mu? Ha. Tamam güzel, o zaman bana adresi yolla, sonra şey ben giderim. Tamam hadi, hadi bay.
Kimle konuşuyordun?
Ufuk'la.
Emin misin?
Evet. Neden?
Hiç merak ettim.
Okey. Tamam.
En azından çocukluğunu yaşadı benim oğlum. Yaşının çocuğu oldu hep.
Koray değil mi?
Kerem onu da yaşayamadı bizim yüzümüzden. Hep öyle buruk, incinmiş.
Hep ona öyle hissettirdik kendini. Neyse sizin başınızı da ağrıtmayayım.
Hayır, hayır. Ee, ben dinliyorum. Sadece ne diyeceğimi bilemedim.
Bir şey söylemenize gerek yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim Jale Hanım.
Rica ederim.
Nasıl, beğendin mi evi?
Çok beğendim vallahi. Güle güle oturun.
İnşallah, sağ ol.
Ya Demet, aslında ben seninle bir şey konuşmak istiyordum ama sen telefonu açmayınca havada kaldı.
Cihan, hiç girmesek o konulara.
Yani girmeyelim diyorsun ama...
Yani ben senin suçun olmadığını biliyorum.
İyi ama işte hiçbir şey yapamadım, elimden bir şey gelmedi yani.
Boş ver bak, Tülin'le de durduk yere gerildiniz zaten bizim yüzümüzden.
Yok, seninle bilgisi yok onun. Ben zaten konuşacağım onu Tülin'le. Ee, yani bundan sonra seni üzmeyecek, üzmemesi için konuşacağım daha doğrusu.
Neyse ya, kapatalım istersen. Bak senin de canın sıkılacak şimdi.
Ne kadar iyisin ya.
Ay deme öyle.
Vallahi. Her zaman öyleydin ama yani. Böyle her şeyi tolere eden, görmezden gelebilen. Tülin'miş. Neyse, ee, bir şey daha soracağım sana. Ee, ben Zeynep'e bir hediye almak istiyorum. Bir şey, genç odası. Ama o genç odaları biraz daha küçük geldi bana yani, bilemedim. Dedim ki hani Zeynep'le beraber gitsek. O beğense, istese ben alsam. İzin verir misin?
Yani sen Zeynep'in babasısın. Bunun için benden izin almana gerek yok.
Gerçekten mi?
Tabii yani Zeynep de isterse, kabul ederse benim için bir sorun yok.
Canım ne haber?
İyi.
İyi misin?
Aha, sen?
Ben de iyiyim sağ ol. Yağmur nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ya şey Zeynep, benim bir işim çıktı, o yüzden son derse kalamayacağım.
Ne işin anlamadım.
Ya işte Ufuk'la bir buluşmam lazım, bir şeyler konuşacağız falan. Ama şey diyeceğim yani, istersen akşam buluşalım, sonra ne bileyim bir şey yaparız ya da sen bana gelirsin.
Hı. Ay ben akşam gelemem. Bir işim var benim.
Ha.
Şey yapacağız, arkadaşlarla bir şeyler içeceğiz.
Vay, bir şeyler içeceksiniz.
Hı hı.
Birlikte.
Ha, topluca. Hı hı.
Vay, çok güzel. Harika. O zaman size iyi eğlenceler. Sonra konuşuruz. Tamam.
Görüşürüz.
Bye.
Kızım ne yapıyorsun? Saçmalama ya. Bak aklıma bir şey geldi. Ne yapacağız şimdi söyle mi? Söyle ne yapacağız? Heh, şey yapacağız. Üstüne bir bardak soğuk su içeceğiz.
Hiç komik değil. Komikti. Hayır gülmüyorum ben. Yani birazcık komikti şimdi. Ya of.
Müsaadenle. Aa, sakın ama bensiz bir şey yapma, tamam mı? Yani kolileri falan açmaya kalkma, dolap kurmaya falan.
Yok artık.
Niye?
Cihan biliyorum bana yardım etmek istiyorsun da ben şimdiye kadar her işimi kendim hallettim. Sağ ol.
İşte ben de o yüzden söylüyorum bu sefer öyle yapma diye.
Peki.
Tamam dediğim gibi Zeynep'e söyleme. Ben haber veririm ona.
Nasıl istersen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.